Ee, bir defa Sayın Cumhurbaşkanı'nın tekrar aday olacağı hususunda, hatta üçüncü kez olup olmayacağı hususunda yapılan tartışmalarda da gelinen durum kesinlikle aday olacaktır.
Doğru değil mi?
Eğer sağlıkla ilgili bir tabii tabii hiç hiç tereddütsüz, çünkü iktidarda kalmak istiyor.
Tayyip Bey'den mi?
Bu kadar geçmişin yükünü götürebilmesi lazım. Çünkü iktidarı kaybettiğinizde ister istemez o hesap verme, hesap görme, hesaplaşma olacaktır. Kaçınılmaz. Şimdi böyle bir yükü aldığınızda o sadece bahsettiğimiz İstanbul Kanalı sorunu yok ki. Birçok mesele var. Şimdi iktidarı bırakmak
Peki hocam yasalara göre tartışma hani iki defadan fazla aday olamaz şu bu.
ona bile onu bile çözebilme yönünde iki türlü e, vaziyet var. Birincisi işte meclis seçime götürürse, hı hı. İkincisi de e, efendim işte hayır kardeşim yeni yönetim sistemidir bu. Dolayısıyla ben ikiyi tüketmedim. Klasik bu tartışma. Bunun sonuçta kararını Yüksek Seçim Kurulu verecek biliyorsun. Ve şu anda da gözüken o ki Yüksek Seçim Kurulu'nda kendisine bir engel çıkmayacağını düşünüyor. Dolayısıyla vakti zamanında yapılacak veya bir gün önce yapılacak, bir ay önce yapılacak bir seçime de Türkiye Cumhuriyeti hani böyle bir risk varsa bundan kurtulmak için hazır olsun diye düşünüyorum. Çünkü bu imkanı var şu anda mecliste en azından seçime götürebilme. Fakat şu bir gerçek, genel toplamda halk buna bakmıyor, bakmayacak. Anayasa değişikliği, sistem değişikliği, tekrar öze dön, oraya dön, buraya dön. İki yıllık e, yönetim anlayışıyla aday belirle, seçtir, düşük profilli. Eğer halkın önüne öyle git, elinin tersiyle iter. Hiçbir, hiçbir karşılık bulamazsın. Çünkü halk ciddiyet ister. Dolayısıyla ben adayı tabanın belirleyeceğini düşünüyorum. Tavanın değil. Bir diğer husus, tabanın inandığı kadar, aynen öyle.
Millet için konuşuyor. Millet için konuşuyorsun.
Çünkü Cumhur İttifakı'nın adayı belli ve birçok Sayın Bahçeli'nin işte Hakimler ve Savcılar Kurulu üyesi üzerinden yapılan yeni adayın belirlenmesi başka tartışmalarda hiç bırakmadığı bir husus var.
Belli zaten.
Sayın Bahçeli'nin rahatsız olduğu yerler var. Mesela şu, yasama yürütme birleşti. Çünkü yürütmenin başında olan yasamayı da idare ediyor.
Denetim yok.
Sorun zaten zikrediyor. Mesela e, efendim diyor siyaseti kanunu çıkaralım diyor. Onun dışında planlama sorunun yaşandığını söylüyor. Bunları bunları zikrediyor, ifade ediyor. Bunları niye yapmıyoruz diyor. Kendisi de bir muhalefet olarak kabul ediyor. Ama evet şu anda Milliyetçi Hareket Partisi olmadan bu iktidarın ayakta kalabilmesi de mümkün değil. Bu da bir gerçek. Yani bugün Sayın Bahçeli haydi seçime gidiyoruz dese var mı önünde bir engel? Yok. Gidersiniz. Geçmişte bunun örnekleri nitekim oldu. Dolayısıyla yüzde elli artı biri ciddi şekilde AK Parti tartışmaya açıyor esasında. Neden? Şu anda veriler, anketler gösteriyor arkadaşlar, yapmayın. Ekonomi iyi olsa, bakın tekrar söylüyorum, iki türlü muhalefet kaybeder. Tabanın inandığına tavan inanmıyor muhalefette. Tavan seçim olsa hala bir tereddütte. Yani önüne fırsat bu kadar gelmişken ben size şöyle söyleyeyim. İktidarın tekrar seçim kazanabilmesinin yolu şu ekranda yazan doları düşürmek ya da muhalefetin belirlenecek adayının, ki o aday tek aday çıkmaz, ekibiyle çıkmak zorunda. Tek aday hiçbir şey yapamaz. Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti temsili demokraside parlamenter sistemi benimsemiş bir ülkedir. Bundan şaştığın zaman bu işin gitmeyeceği belli. Çünkü Gürkan Bey, saatler farklı ellerdeydi. Hepsi birbirini bir şekilde idare edip senkronize oluyorlardı. Şimdi tek ele toplandın mı herkes yukarı bas bakıyor. Sorun var. Ya Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, eskiden hatırlayın, rahmetli Ecevit dönemini hatırlayın ve Demirel dönemi müdahale eder miydi yargıya veya başka bir yere? Merkez Bankası'na açıkça müdahale eder miydi? Edebilir miydi?
O dönemler geride kaldı hocam.
Ama o dönemler geride kaldı diyerek alternatif ortaya koyuyorlar.
Hayır, olumlamak için söylemiyorum ama hani şu anda
Hayır hayır şöyle söyleyeyim. Alternatif oldu diyerek niye kabul edildi bu yeni, yeni yönetim sistemi? Efendim, bürokrasi ağır aksak işliyor. Hızlı kararlar veremiyoruz. Dolayısıyla biz bu hantallıktan kurtulup uçmak için, yani dört elli beşte aldığım doları üç kat aşağıya çekebilmenin yolu, fırsatı yönetim sisteminin değişikliğidir. Bana bu yetkiyi verin, ben bunu başarabilirim. Ama gözüken dört elli beşti yirmi beş Haziran zannediyorum iki bin on sekiz, yani veya işte o tarihi belirlediğimiz tarihte Türkiye Cumhuriyeti'nde doların kuru dört nokta elli beşti.
dört nokta altmış beşti dolar. Evet.
Şu anda kaçta? Bunu düşüremezse Barış Bey, bunu düşüremezse veya muhalefetin adayı büyük bir hata yaparsa, yapmazsa bence iktidarda olanın işi çok zor. O nedenle zaten şu anda erken seçim gündeme alınmıyor. Seçimi zamanında yapar. Bu şartlarda neyin seçimini yapacaksın? İstediğin kadar bak, mızrak çuvala sığmıyor. Neticede biraz önce fırsat olmadı, başka rakamlar var. Mesela şu anda Ekim ayının bütçe açığı on yedi virgül dört milyar Türk lirası. Siz şunu söylemediniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin dolarla borcu ne kadar? dört yüz elli milyar dolar.
Dolar.
bir dolar arttığında, bir lira arttığında dolar, şu anda sıfır virgül on sentteyiz biliyorsun. Belki de daha da.
dört yüz elli milyar Türk lirası artıyor. Kimin kim avucunu ovuşturuyor? Osman Gazi Köprüsü'nden kırk dört buçuk dolar üzerinden garanti ücret alan. Niye? Çünkü vatandaşa sen şu anda o dört yüz yirmi lira olması gereken en az rakamı yansıtamıyorsun, yüz kırk yedi buçuk lira. Geri kalan iki yüz yetmiş iki buçuk lirayı kim veriyor? Hazineden veriyorsun. Kimin parası? Senin benim param. Vergiler, kara delikler, hastane. Ha proje, öncelik ayrı. Gerekli mi? Evet. Ama finansı, finansı bunların yükü. Bunları tartışabiliyor musun? Hani Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki şeffaflaşalım, öngörülebilir olalım. Yargı reformu strateji belgeleri çıktı. Başka işte efendim işte birçok bir, kanun çıkarıyor. Bakın beşinci yargı paketi geldi. Hiç kimsenin umurunda değil. Dikkat ettiniz mi?
Evet.
Sadece neye bakılıyor? Bir maddeye. Vergi usul kanununda cezalar ne olacak? Çünkü vatandaşın canı yan, vergiyi ödeyemiyor, kaçakçılık şudur budur, naylon faturadan. Ona bakıyor. Başka hiçbir maddeye bakılmıyor. Ya diyor o çok değil. Bu, bu çok rahatsız edici. Çünkü hukuk güvenliği hakkında sorun yaşıyorsun. Devlet eşittir güvende ciddi kayıp var. Getireceğim yer şurası. Yüzde elli artı bir değişebilir mi? Yüzde elli artı birin bugün değişebilmesinin tek bir yolu var. Referandumsuz üçte iki ile Türkiye Büyük Millet Meclisi, onun dışında referanduma gitmek. Onu da Türkiye Cumhuriyeti şu anda kaldıramaz zaten. Bunu yapamaz. Yapboz tahtası bu kadar olamaz. Keyfe bırakılamaz. Biz bunları iki bin on yedi referandumu öncesinde tartıştığımızda ben bunu söylemiş. Ya siz dedim yüzde elli artı biri alabileceğinizi mi zannediyorsunuz dedim ya. Nasıl alacaksın kardeşim? Ya biz iki parti alamazsın. Olmadı. Bak şimdi olmadı işte. Olmuyor. Niye Sayın Cumhurbaşkanı'nın Karamollaoğlu'yla tartışmasında Karamollaoğlu'nun tek bir şey söylediğini gördük. Diğer hani e, anlaşmazlıkta anlaştık cümlesinin dışında Cumhurbaşkanı tek bir şey söyledi dedi. Yüzde elli artı bir sıkıntı. Onun dışında bu, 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 bu yeni yönetim gayet iyi. Hiçbir sorun yok.
E çünkü sınırsız yetki var.
Şimdi, şimdi eğer hiçbir sorun yoksa çok da iyi yönetiyorsunuz arkadaşlar, lütfen mantıklı olun. Arkadaş niye yüzde elli artı bir alamıyorsun? Mesele bu. Yani madem bu yeni yönetim sistemi çok iyi. Seçildin. Bütün yetkiler elinde. İstediğini yapabiliyorsun. Başarılı oluyorsun. Öyle ortaya koyuyorsun. Bunun mükafatının ne olması gerekir? Geçmişte yapılanların zaten gerekli oylarını aldın. Bugün bunu alamamanın sebebi ortaya çıkan başarısızlık. Ve bunun en önemli göstergesi ekonomi. Bak dolar kuru. En önemli mesela şimdi istediğin kadar umursama. İstediğin kadar umursama. Senin bütün maliyetini belirleyen para birimi oynak. Durduramıyorsun. Stabil edemiyorsun.